Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğundan 4 tabanına ait yükseklik 8. O halde 4 çarpı 8 bölü 2, 32 bölü 2, 16 santimetre kare olacaktır. 30 60 90 üçgeninde 30'un karşısı x iken 90'ın karşısı 2 katıydı. O halde 30'un karşısı 6 birim elde edilir. Böylece 30 60 90 üçgeninde 60'ın karşısı kök 3 katı olacağından 6 kök 3 elde edilir. Dolayısıyla taban çarpı yükseklik bölü 2 alan ifadesini verir. Taban 6 kök 3, yükseklik 6 bölü 2. Buradan 36 kök 3 bölü 2, o halde 18 kök 3 santimetre kare. İkizkenar dik üçgeninde A, A, A kök 2 oranı vardı. O halde A kök 2 eşittir 6 ise bir kenar uzunluğu 6 bölü kök 2. Bu da 6 kök 2 bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla 3 kök 2 elde edilir üçgenin dik kenar uzunlukları. Dolayısıyla taban çarpı yükseklik bölü 2 alan ifadesini vereceğinden 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 bölü 2 elde edilir. Bu da 9 çarpı 2 bölü 2'den 9 santimetre kare olarak bulunur. 3, 4, 5 özel üçgeni hatırlayacak olursak x, x artı 1, x artı 2 karşılığı doğrulanmış olur. Dolayısıyla üçgenin tabanı 3, yüksekliği 4 olduğundan alan değeri taban çarpı yükseklik bölü 2, 12 bölü 2'den 6 santimetre kare elde edilir. Çevresi 24 ise kalan kenarlı uzunlukları 14'tür. O halde x diyecek olursak 14 eksi x olur. Böylece x 14 eksi x 10 üçgeni elde edilmiş oluyor. Acaba 6, 8, 10 üçgenine uygun mu diye bir bakabiliriz. X yerine 6 yazdığımızda 14 eksi x 14 eksi 6'dan 8 elde ediliyor. O halde doğrudur. 6, 8, 10 üçgeni diyebiliriz. Böylece x yerine 6 yazıldığında taban 8, yükseklik 6 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2 değeri 48 bölü 2 24 santimetre kare olarak ulaşılabilir.